Evet. Günümüzden bir zat hatırlayalım. Emin Saraç Hocaefendi. Bu nesli tükenen alimlerden bahsettik ya, bu zat onlardan birisi. Takriben yüz yaşında Tokatlı bir alim. Elhamdülillah Fatih Camii'nde bu zatın elini öpmek nasip oldu, çikolatasını yemek nasip oldu elhamdülillah. Ha, hala ders veriyor. Şifa-i Şerif dersleri, Tirmizi dersleri, çok güzel eserler, tefsirler, dersleri hala ders veriyor. Emin Saraç Hoca Efendi. Kimin talebesi biliyor musunuz? Dört mezhep müftüsü Ali Haydar Hoca Efendi'yi tanıyorsunuz değil mi? Onun talebesi. Yaşayan, yaşayan bir hazine ha bu zat. Yaşayan bir hazine. Ve Muhammed Zahidül Kevseri Hazretleri ile Mustafa Sabri Efendi'nin talebesi. Kim Mustafa Sabri Efendi? Son Şeyhülislam. Osmanlı'nın son, son Şeyhülislam'ı Mustafa Sabri Efendi'den ders alıyor. Muhammed Zahid el-Kevseri'den de ders alıyor. Bu iki zat var ya, Mısır'a gidiyor. Mısır'a gidiyor. Türkiye'den hicret etmek zorunda kalıyorlar. Malum sebeplerden dolayı. Mısır'da da reform hareketleri başlamış. Bizim şu an Türkiye'de hortladı. Çünkü onlar gavurluğu dışarı çıkarır. Bize sonradan geliyor ya gavurluğu, gavurluğu sonradan taklit ediyoruz. Bize zannediyoruz ki gavurluğu biz icat ettik. Halbuki başka yerden gelme. Reform hareketleri başladı Mısır'da. Ezher hocaları aciz kaldı bunların karşısında. Muhammed Abduhlar, Efganiler vesaire. Bu iki zat orayı ihya ediyor, Mısır'ı. Bu iki zat son Osmanlı bakiyesi. Hatta eserleri var. Arapça kalem aldığı eserleri var. İmam-ı Şafii Hazretleri'nin türbesinin ayak ucunda medfun. Yani öyle yaşarsan öyle olur. Emin Saraç Hoca Efendi bu zatla bu iki zatın talebesidir ha. O yüzden o kadar büyük bir şeref ki sadece alimin yanında bulunmak bile bu zatın. Fatih Camii'ne gitsinler, Cuma'da çikolata dağıtıyor. Gitsin elini öpsünler, çikolatalarını yesinler. Bu berekettir. Bu zat Cumhuriyet ilk yarın tak, takriben bin dokuz yüz otuz beşlerde kırklarda ders, derse başlıyor. Babası okutuyor. Çok sıkıntılı dönem. Kur'an-ı Kerim öğretmek yasak. Böyle dönemden adam çıkıyor işte. Bize ne olduysa rahatlıktan oldu. Yayla hocam var, Allah selamet versin. Diyordu ki ümmeti Muhammed'in başına gelenler ne? Gelenler bolluktan geldi. Darlıktan değil. Her şey bol şu an. O yüzden biz kıymetini bilmiyoruz. O yüzden iş yapmıyoruz yani. Kıymetini bilmeyince iş yapmazsın. Kur'an-ı Kerim yasak. Hatta babası ona Kur'an-ı Kerim öğretiyor. Belli ilimleri öğretiyor. Hapse bile giriyor. Kur'an-ı Kerim öğrettiği için Türkiye'mizde. Düşünün. Ondan sonra diyor ki oğlum seni İstanbul'a Ali Haydar Hoca Efendi'ye göndermem lazım. İstanbul'a Ali Haydar Hoca Efendi'ye. Bakın şimdi. Anne babanın fedakarlığına bakın. Çünkü kendi nefsini satmış Allah'a. Bir de malını satmış, evladını da satmış. Bizim gibi evlatlarını put edinmemişler.
Takriben on iki on üç yaşında. Kendisi anlatıyor. Bunu kendisi anlatıyor. Takriben on iki on üç yaşında. Ee, köylü beni uğurlamaya geldi. Annem babam gelmedi. Babam belli bir noktaya kadar geldi. Ondan sonra köylü beni yolcu etti İstanbul'a. Babam da gelmedi. Annem hiç gelmedi. Gidiyor İstanbul'a. Gönlü kırık. Anne babamı sildim diyor. Düşün bir. Hadi babam biraz geldi. Anam hiç gelmedi diyor beni okutmaya. Göndermeye İstanbul'a geliyorsun Tokat'tan. Öyle yok Instagram vesaire görüntülü WhatsApp'ten telefonlaşma falan yok ha öyle bir şey. Düşünün yani. Çocuğu ilim tahsili için Allah'a sattılar çünkü. Bakın bu ayet-i kerime tecelli ediyor. Aradan belli bir müddet geçiyor. Ali Haydar Hoca Efendi'den ders alıyor. Emin Saraç Efendi. Allah ona hayırlı uzun ömür versin. Belli müddet sonra ama anne babadan haberi yok ha. Hiç haberi yok anne baba, anne babadan. Niye gelmediler acaba? O İstanbul, o zamanları İstanbul'un nüfusu ne kadar biliyor musunuz? Takriben bir milyon. O zamanlar İstanbul'un nüfusu herkes herkesi tanıyor öyle karma karışık dolu hani dolmuşa doldurma gibi ahıra doldurma gibi değildi. Söz konu konuyu açacak şimdi. Köylü Tokat'tan bir köylüsünü görüyor. Gel diyor beraber bir çay içelim vesaire. Sen niye hiç kendini, sen niye hiç haber etmiyorsun ya? Annem baban niye hiç sormuyorsun? Ben onları sildim diyor. Böyle böyle. Sen işin aslını bilmiyorsun diyor. Annem babanın sana böyle yapmasının sebebi seni ilim yolculuğuna, ilim, ilim için yola gönderdiler. Eğer seni kucaklasaydılar vesaire, seni annen gözü yaşlı diyor arkanda. Onlar senin hasretini çekiyor. Ama sana o şekilde sana kucaklaşıp seni gönderseydiler sen e, hep anne baba özlemiyle tutuşacaktın. İlme kendini veremeyecektin. Belki de geri gelecektin. Ama şimdi anne babanı sildin. O yüzden kendini ilme verdin diyor. Düşünebiliyor musun? Anne baba için kolay değil bu. Rabbim bizlere merhamet etsin. Rabbim bizlere acısın. Her zaman bakın. Acizane bir söz, sözümüz var bizim değil mi? Acizane. Bedel ödemiş bir dinin ilmini bedel ödemeden tahsil edemezsin. Bakın bu çok önemli. Bedel ödemiş bir dinin ilmini bedel ödemeden tahsil edemezsin. Rahatlıkla ilim tahsili olmaz. İnsan kafasını çalıştıracak. Bakın eski ulemaya hep çektikleri sıkıntılar onlara, onlara kamçı, kamçı olmuş. Sen bir ata sen kamçı vurma, at koşar mı? Öyle değil mi? O yüzden sıkıntıyı göze alacaksın ilim tahsil ederken. Ya da Allah yolunda bir şey yapmak isterken, hizmet etmek istiyorsan. Biz şimdi özel ilmi, siz e, Sultan Alparslan'ı düşünün, Fatih Sultan Muhammed Han Hazretleri'ni düşünün. Onlar da cihatla, kılıçla kendilerini Allah'a sattılar. Kimi ilimle kendini Allah'a sattı. Kimi başka bir hizmetle kendini Allah'a sattı. İlim ama olmazsa olmaz. Onları da galeyana getiren alimlerdi. Hatırlayın, alimlerin mürekkebiyle şehitlerin kanı tartılacak, şehitlerin kanı ağır basacak. Çünkü şehitliği, e, alimlerin kanı, estağfurullah, alimlerin mürekkebi ağır basacak. Çünkü şehitliği onlardan öğrendiler. Bugün sadece bir bunu. Çünkü İslamiyet ilimle ayakta durur.
İnne hâze dîne ilmun. Bu din ilimdir. O yüzden bu, yani biz ilim e, şeyiyle yola çıkacağız. Yoksa Fatih Sultan Muhammed Han Hazretleri yastığına İstanbul'un surlarını çiziyordu yastığına. Düşün. Öyle yatıyordu. O planlarla yatıyor kalkıyordu. Düşünün Emin Saraç Efendi de bu fedakarlıklarla, anne babasının yaptığı bu fedakarlıklarla okudu. Bugün hala onları konuşuyoruz bakın. Hala onları konuşuyoruz, öyle değil mi? Ama bunlar masal değil. Hayatımızda bir şeylerin değişme vakti geldi de geçiyor. Öyle değil mi? Allah'ın hepimizin üzerinde Allah'ın tuğrası var. Ne demek? Sen bir bakıyorsun değil mi? Bir bardağa bakıyorsun, Made in yazıyor değil mi? Mesela Türkiye, Almanya vesaire yazıyor. Sende de Allah yazıyor ha. Bunu şuurunda ol. Bizi Allah yaptı. Kabacası. Allah-u Teala yarattı. İnsan diyecek ki beni Allah yarattı. Allah bana kıymet verdi. Şu gözü Allah verdi. Şu kulağı Allah verdi. İnsan bu şuurda olursa bir şeyler yapar. İnan ki o yüzden insan tefekkür ederse de Allah'ı çok sever. Her şeyi Allah verdi. Senin kafanın ağrımaması bile Allah yapıyor bakın. Bizde bir sıkıntı var. Biz zannediyoruz ki Allah-u Teala yarattı, otomatiğe bağladı. Öyle mi Şükrü? Akide derslerine katılıyorsun. Allah Teala her şeyi yarattı, otomatiğe bağladı zannediyoruz. Her şeyi Cenab-ı Allah ayakta tutuyor. Benim nefesimi alıp verişimi, benim hareket yapışımı, şu an konuşmamı, sizin dinlemenizi Allah-u Teala yaratıyor. İnsan bu şuurda olursa Allah'a güveni artar. Allah'a öyle değil mi? Yakini artar. Muhabbeti artar.